Kızılcık Şerbeti'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümde Kızılcık Şerbeti'nde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Kızılcık Şerbeti dizisini severek takip ediyorsanız videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Önümüzdeki haftada biliyorsunuz arkadaşlar Kızılcık Şerbeti'nde Ömer ve Kıvılcım barışmıştı ve aşk dolu sahneleri adeta dünya yıkılsa umurlarında değildi. Öyle bir sahneler yaşıyorlardı. Bakalım önümüzdeki haftaki bölümlerde Kıvılcım ve Ömer'in arasına kara kedi girecek mi? Biliyorsunuz arkadaşlar Görkem Ömer'le daha önce bir şeyler yaşamıştı ve bunu söylemeyeceğini belirtmişti ama önümüzdeki bölümlerde tüm bu yaşanılanlar ortaya çıkacak. Ta ki Fatih gönlünü Görkem'e kaptırmışken bunların ortaya çıkması adeta Fatih ve Ömer'in arasını açması bekleniliyor. Hatta arkadaşlar Ömer'i tıpkı Apo gibi yalnız, yalnızlaştırma olacak. Önümüzdeki haftalarda Apo'nun tekrardan diziye gelmesi gerçekten bizleri sevindirdi. Başka bir karakterle diziye tekrardan dahil oldu. Bu sefer farklı bir Apo bizleri bekliyor. Kendisi de belirtti biliyorsunuz yeni bölümde artık eski Apo yok diyerek adeta bakalım Apo yapacakları ve göz, yapmakta oldukları bizleri adeta ekranlara kilitleyecek diyebiliriz. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.